Bakınız Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem küçük bir hadisi şerifiyle meseleyi arz edeyim. Ezan okunuyor, uzatmadan beklemeden keseyim. Kardeşler, Allah'ın Resulü buyuruyor ki: Müru evladeküm iza belagu seb'a. Müru evladeküm bis salati iza belagu seb'a. Seb'a hepiniz bilirsiniz, Arapça seb'a yedi demek. Yedi, seb'a. Seb'a semavatin tıbaka, yedi kat. Ey Müslümanlar diyor Peygamberimiz, çocuklarınız yedi yaşına balik olduğu zaman, yedi yaşına ulaştığı zaman o çocuklara İslam'ı, Allah'ı, Peygamberi tanıtmaya, okutmaya, öğretmeye başlayın. Kaç yaşındaymış siz söyleyin? Yedi yaşına geldikleri zaman diyor. Niçin yedi yaş? İmam Gazali açıklıyor. Büyük müçtehit alim İmam Gazali diyor ki, araştırdım niye Peygamber yedi yaş dedi, altı demedi, sekiz demedi. Niye yedi? Bir de baktım ki diyor, İnsan denilen varlık yedi yaşına geldiği zaman kafası çalışmaya başlıyor. Kafa. Kafada ne var? Araştırdım diyor. Kafada ne var? İnsanın kafasının çalışması demek, çevresini, alemi, tabiatı, eşyayı, varlıkları anlamaya başlaması demek. Kafa çalışıyor demek, etrafını, eşyayı, tabiatı, varlıkları anlamaya, Allah'ı anlamaya başlıyor demek. İnsan eşyayı, tabiatı nasıl anlar? Bakın organlarımızla, gözlerimizle görüyoruz, kulaklarımızla duyuyoruz, burun deliklerimizle koku alıp eşyayı tanıyoruz. Ağzımızla, dilimizle mahlukatın tadına, lezzetine bakıyoruz. Bir de baktım ki diyor Gazali, yedi yaşına gelen insanın kafası çalışmaya başlıyor. O da organlarının işlemesiyle oluyor. İnsanın en mühim organları da kafadadır. Sayalım. İki tane göz, iki de kulak, siz söyleyin. Dört, iki de burun deliği, bir de ağız. Bak yedi rakamının önemini anladınız mı? Demek ki bu yedi pencere yedi yaşına gelince çalışmaya başlıyor. O zaman İslam'ı öğretin ki yeryüzüne Müslüman gözüyle bakmaya başlasın, eşyayı anlasın, tabiatı anlasın, Allah'ı tanısın diyor. Yedi yaşında. Bak iki tane göz, iki de kulak dört, iki de burun deliği altı, bir de ağız yedi. Yedi tane pencereyi Allah kafamıza takmış. Yedi yaşında başlıyor. İşliyor, anlıyor, duyuyor, dinlemeye başlıyor. Eğer yedi yaşında çocuklarımıza İslam eğitimini vermeye başladığımız anda aleme Müslüman gözüyle, Kur'an gözüyle, Muhammed Mustafa gözüyle bakacak. İnsanlara o gözle bakacak, merhamet gözüyle bakacak. Cahillikten kurtulacak. Din eğitimi almamış adam vallahi profesör de olsa hayatı anlayamaz, cahil kalır. Eğer cehalet olmasaydı, efendim bilmem ne barda sırtına Allah kelimesini yazdıran, sırtına hayyün kelimesini, Allah kelimesini yazdırarak bir barda, bir pavyonda içki dağıtan bir adam, ben şuna inanıyorum ki bu adam kesinlikle imansız bir adam değildi. Asla imansız adam sırtına Allah kelimesini yazdırmaz.
Ama cahil bir insan Allah kelimesiyle nerede dolaşılır, nerede çalışılır, tuvalete gidilir mi gidilmez mi, içki satılan yerde Allah kelimesiyle dolaşılır mı, bunu bilmiyor, eğitilmemiş, din eğitim eksikliği var. Her zaman bunu söylüyorum. Onu öldürenler de cahil oğlu cahil, sırtına Allah kelimesini yazıp barda içki dağıtan adam da cahil. Biz cehaletin kurbanıyız, bu millet cehaletin kurbanı. İslam'a göre eğitilseydi vallahi bunlar olmayacaktı. Olması mümkün değildi. İslam eğitimi, Kur'an eğitimi olmayan ülkede barış olmaz, bütünleşmek olmaz, kaynaşmak olmaz, aldatmayı, hayasızlığı, haksızlığı, hırsızlığı, pisliği önleyemezsiniz. Vallahi önleyemezsiniz. Sekiz sene kesintisiz değil, seksen sene kesintisiz eğitim verseniz, din eğitimi olmadan insan yetiştiremezsiniz. Seksen sene. İslam'ı, Kur'an'ı iyi anlamak lazım kardeşler. Önümde bir hayli notlar var. Daha bu notların yüzde, yüzde beşini anlatamadım. Hepsi duruyor burada. Ezan okundu. Vakit yok, zaman yok, zaman sınırlı. Meselelere etrafıyla giremedim. Vallahi rahatsızım, üzülüyorum, canım sıkılıyor. Cemaat-i Müslim'in biraz gayret edip, biraz özveride bulunup, biraz fedakarlık edip bir saat kala şu camiye gelse anlatacağımız şeyler çok mükemmel, çok muazzam şeyler olacak ama zaman yok. Onu mu söyleyeyim, bunu mu söyleyeyim diye kendi kendimi yiyorum. Vallahi cemaat şahit, ben bir saat kala buradaydım. Bir saat kala geldim, kürsünün dibine oturdum, on beş kişi yok. Ya madem geliyorsunuz şöyle cuma günü bir kırk dakikanızı, bir elli dakikanızı Allah aşkına verin kardeşler, verin. Bu dünyada kalmayacaksınız, gideceksiniz diyorum size. Zaten gideceksiniz. Allah cümlemizi ikaz eylesin. Milletimize, memleketimize huzur ikram eylesin. İslam'ın, Kur'an'ın önüne geçmek isteyenlere eğer hidayet nasip olacaksa Allah hidayet versin. Eğer hidayet nasip olmayacaksa İslam'ın önüne geçenleri Rabbim kahru perişan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.